Hünkârım.
Gel Mahidevran.
Mustafa. Benim aslan parçam. Hayırlı haberi aldım. Rabbime şükürler olsun bugünleri de gördüm.
Mustafa'mın bazı kaygıları var Mahidevran. Seni burada yalnız bırakmaktan rahatsız.
Ne yalnızlığı Mustafa'm. Ben hünkârımızın yanındayım.
Validenin hakkı var Mustafa'm. Kaygıların yersiz.
Validem, nereden icap etti şimdi bu? Gelin benimle. Sarayımızda huzur içinde yaşayalım.
Elbet bir gün geleceğim oğlum. Ama şimdi değil.
Hürrem Sultan değil mi? Haremi ona bırakmak istemiyorsun.
Ekmeğine yağ süremem. Aklı sıra seni sancağa yollayarak benden kurtulmak istedi.
Beni yollayan babam validem. O değil. Müsaadenizle. Paşam.
Şehzadem. Hayırdır? Bir mesele mi var?
Beni Hürrem'le yalnız bırakmaktan çekiniyor.
Haksız da sayılmaz.
Sen buradayken bana hiçbir şey yapamaz. Sana minnettarım İbrahim. Eğer sen olmasaydın şu anda sancağa gitmek için eşyalarımı topluyor olacaktım.
Sizi mesut gördüğüme sevindim.
Sen Hürrem'i görecektin nasıl. Hain emelleri suya düşünce nasıl üzüldü. Dile benden ne dilersen.
Aslında var bir isteğim.
Söyle, ne istersen.
Nigar Kalfan. Ona itimat etmeyin. Hürrem Sultan'ın menfaatleri için çalışıyor.
Bildiğim bir şey mi var?
Siz beni dinleyin. İlk fırsatta kurtulun ondan.
Sultanım,
Hayırdır Güla? Senin ne işin var burada?
bilmenizi icap eden bir husus var sultanım.
Seni dinliyorum. Ne yaptı yine Hürrem?
Cariyeniz Gülşah Hatun'la alakalı bir mevzu.
Gülşah artık benim cariyem değil. Yakında evlendirip yollayacağım onu.
O halde elinizi çabuk tutun sultanım. Zira başınıza bela olabilir.
Ne haltlar karıştırıyor yine?
Bu sabah Hürrem Sultan'ın yanına geldi. Hizmetini alması için yalvardı.
Demek öyle. Hürrem ne yaptı peki?
Kovdu yanından. Fakat Hürrem Sultan bu fırsatı kaçırmaz. Onu size karşı kullanacaktır.
Evet.
Sultanım.
Mehmet, Mihrimah, nereye böyle?
Annem bir daire hazırlatıyor. Onu görmeye gidiyoruz.
Ne dairesi?
Benim için sultanım. Artık benim de abim gibi bir dairem olacak.